Borsanın bence en güzel, en zevkli ve hatta en çok para kazandıran yanı iyi hisseleri ucuza toplayabilmek. Tıpkı bir hazine avcısı gibi düşün kendini. Herkesin unuttuğu sırada kaliteli hisse senetlerini bulup çıkarmak ve onlara uzun vadeli yatırım yapabilmek. Bu videoda da ben kendi tarzımda olan bu güçlü hisse senetlerini nasıl ucuza toplayabildiğimi, nasıl ucuza cazip yerlerden alabildiğimi anlatmaya çalışacağım. Umarım senin de işine yarayacaktır. Videomuza da başlamadan önce beni Instagram'dan da takip edebilirsin. Çünkü hafta içi orada çok özel grafikler paylaşıyorum. Hadi şimdi beraber tıpkı bir hazine avcısı gibi cazip ve kaliteli hisseleri birlikte bulalım. Şimdi birkaç bir şey analiz edebilmemiz için bir yerden veri almamız lazım. Ben burada iş yatırımın tamamıyla iş yatırımla hiçbir alakam yok. Ne kanalıma şu anda anlatıyorum bunu, ne buraya sponsor vesaire alıyorum, ne bir şey. Yani benimle bir alakası yok. Sadece çok güzel yapmışlar. Çok beğendiğim için burada analiz kısmında gelişmiş hisse arama bölümü var burası. Burası gerçekten güzel yapılmış. Ben beğendim. Hani burada örneğin tabii ben daha profesyonel programlar kullanıyorum. FX Plus veya işte isim vermeyelim, neyse boş verin onları da. Gelelim burada şimdi diyelim ki burada bizim hisse senedi hesaplama ve arama aracımız var ve bize kriterler sunabiliyor. Şimdi birincisi buradan mesela diyelim ki tüm ulusal hisse senetlerine mi bakacağız? BIST 100'e mi bakacağız? Ben ilk önce BIST 100 olarak size göstermek istiyorum. Ulusal 100 içerisinde kriter tanımlıyorum kendime hisse senedi ararken. Bunların zaten temel analizde bilirsiniz. İlk baktığım şey benim sahiplik. Yani halka açıklık oranı yüzde kaç? Bunu neden alıyorum? Çünkü diyelim ki benim bir şirketim var ve ben bu şirketi halka arz ediyorum. Daha sonra da şirketimin önemli bir potansiyeli var benim ve tüm hisse senetlerinin halkın elinde dolaşmasını açıkça istemem. Çünkü kıymetlenecekse benim de elimde bulunması lazım ki daha çoğunun bulunması gerekiyor diye düşünüyorum. Hani pazarlanacağı zaman da pazarlanır zaten işte haberlerle vesaire, geçenlerde işte gördüğünüz gibi Sasa falan vesaire, bunların hepsini elden çıkarırlar daha sonra da. Hani biz böyle düşünmeyelim ama hani şöyle düşünelim. Halkın elinde az, firmanın elinde çok olması lazım. Yani bu dışarıdaki dükkan da olsa böyle düşünelim. Onun için halka açıklık oranını ben kriterime ilk başta ekliyorum. Diğeri ise büyümeler. Büyümeler de benim için çok önemli ama net kar büyümesi, işte satış büyümesi vesaire değil. 2023'te öz sermaye büyümesi var mı? Herhangi bir şirketin, bunu öğrenmek isterim. Bunu neden öğrenmek istiyorum? Öz sermaye büyümesi demek, örneğin diyelim ki aşağıda bir dükkanımız var ve yanındaki dükkanı da satın alarak öz sermayemi büyütüyorum. Yani dükkanımı büyütüyorum. Yani öz sermaye büyümesine gidiyorum. Şöyle düşünelim. Fabrikamız var. Bir malımız var. Öz sermayemiz işte birkaç yerde şubemiz var, birkaç yerde fabrikamız var veya şöyle düşünelim. Bu fabrikayı büyütmeyi düşünüyorum ve yatırım yapıyorum ve öz sermaye büyümesine gidiyorum. Yani öz sermaye büyümesi benim için ana kaynaklarının büyümesidir ve bunu da kriterime ekliyorum. Daha sonra iniyorum, iniyorum buradan benim için önemli olan mutlak oranlar var. Mesela burada FK oranı, yani piyasa değerinin net karına bölünmesi. Bunu da şöyle açıklayayım ben size. FK oranı, yani bir şirketin bir piyasa değeri var halkın elinde. Halk onu oraya getirmiş diye düşün. Aldıkları hisse senetleriyle fiyatı çok belki de üst seviyeye çekmiş olabilir ve bunun acaba şirketin net karlarına böldüğünde ortalama olarak ne kadar çıkıyor? Hani buna derler ki onun yukarındaysa çok yüksek pahalı, onun aşağısındaysa 10 ve aşağısındaysa ucuz. Çünkü şöyle bir şey, siz bu hisse senedine bir para ödüyorsunuz, bu hisse senedini satın alıyorsunuz ve satın aldıktan sonra sen bu hissenin eğer ki FK oranı onun üstündeyse, yani 10 yıllık karını ödemiş oluyorsun. Yani 10 yıllık karına denk bir para ödüyorsun. Diyelim ki FK oranı 18 veya 20 veya 30 çıktıysa, hadi 18 çıktığını düşünelim. Sen bu hisse senedinin 18 yıllık karını o an için ödüyorsun. Yani sen şöyle düşünmekte fayda var. Tabii ki bu hani hep böyle düşünülmez ama 18 yıllık hisse senedinin karını ödüyorsun gibi gelir. Yani o hisse senedi 18 yıl boyunca kar kazanacak ki sen anca ondan sonra o ödediğin parayı çıkaracaksın gibi gibi de düşünülebilir. Hani onun için deriz ki biz bu 10'dan düşükse, yani en azından ben bu hisse senedinin 10 yıllık karına ortak olayım diye düşünülür. Bunu da ne yapıyorum ben? Kriterlerime ekle diyorum. Fiyat kazanç oranını. Daha sonra burada bir tane daha var. 2023'te ben piyasa değeri defter değerinde son halini görmek istiyorum. Bu da gene piyasa değeri, yani halkın ona biçtiği bir değer. Halk ona bir değer biçiyor. Yani o hisse senetlerini alıyor ve son fiyatı o piyasa değeri oluyor. Bunun defter değerine bölünmesi, yani şurada gördüğümüz öz sermaye, öz kaynaklarına bölünmesi. Örneğin diyelim ki bir şirket var. Piyasa tavan tavan gidiyor vesaire işte. Çok piyasa değeri 1 milyon lira. Tamamen aminden sallıyorum bu rakamı. Piyasa değeri 1 milyon lira ama dükkana baktığınızda, yani şirkete baktığınızda, içeri girdiğinizde mal varlığını toplasanız bir tane bilgisayar var orada, bir tane de ne var? Yazıcı var. Ana içeri bir giriyorsun, 1 milyon liralık bir şey istiyorlar, bir fiyat istiyorlar. İçeride mal varlığı şirketin ne bileyim 50 bin lira veya 10 bin lira. Ve ne düşünürsün sen o sırada? Dersin ki işte bu şirket 1 milyon yapmaz, içeride hiçbir şey yok. Ne üretiyorlar ki azıcık bir şeyle de 1 milyon lira para istiyor. Onun için piyasa değeri, defter değeri de bizim için önemli. Bunun da oranı ne olması lazım? Hani derler ki öz kaynağına göre piyasa fiyatı da, yani birin üstündeyse, birebirse iyi, birin üstündeyse pahalı diye düşünülür ama tabii her zaman böyle olmaz. Birin altındaysa olası ucuz, cazip hisseler bulunabilir diye düşünüyoruz. Bunu da tabii ki kriterimize ekliyorum. Ve şimdi yukarı geliyorum ve bunları diyelim ki halka açıklık oranı 0 ila %0 ila benim için 35'ten fazla halka açıklık oranı olmasın. Yani şirket sahiplerinin elinde yaklaşık olarak %65 kadar bir hisse bulunması benim için avantajlı. Çünkü bunun fazlası dışarıda dolaşıyorsa o şirket yani kendileri inanmıyordur ki bir yerine geleceğine, bütün hisselerini dışarıya salmışlardır. Onun için ben %30-35 gibi ideal diye düşünüyorum. Kendim böyle arıyorum. Öz sermaye büyümesi ise %0 ile bu sene için yani öne açık ne kadar büyümüşse bakacağız. Bizim için ne kadar büyümüşse, öz sermayesi ne kadar büyütmüşse daha avantajlı. Onun son yeri de son noktaya gidebiliriz. Yani istediği kadar büyüsün, benim için çok avantajlı. Fiyat kazanç oranında tabii ki bunu gene 0 ila ne yapıyoruz? 10 arasında olacak. Tamam, o da düzgün. Piyasa değeri, defter değeri de benim için 0 ila benim için 5 arasında olması ideal. Bir şu şirketlere bakalım. Zaten 3-5 tane şirket çıkacak gördüğümüz üzere. Halka açıklık oranı iyi. Öz sermaye büyümesi bazı şirketlerimiz var, güzel. Fiyat kazanç oranı tam onun altında olan birkaç şirketimiz var gibi görünüyor burada. Ve daha sonra da piyasa değeri, defter değeri 5 olan sonuçları getir diyorum. Şimdi aşağı baktığımızda burada mesela bize Anadolu Efes, Akçansa, Doğuş Otomobil, Garanti Bankası, Koç Holding, Tofaş, Vakıfbank ve Vestel'i çıkarıyor. Şimdi burada iş bitiyor mu? Normal şartlar altında hadi bunlara yatırım yapmak, yani gene de riskimizi düşük tutmak benim için düşük tutmaktır. Çünkü en azından piyasa değeri, defter değeri düşük ve fiyat kazanç oranı olan bir ve büyümesi de gayet başarılı ki şu Doğuş Otomobil'in mesela %107 büyümelik bir öz sermaye büyümesi var. Ve halka açıklık oranını görüyor musunuz? Ne kadar az bunlar. Yani bunlar aslına bakarsanız bu firmalar kendi şirketine şu an için çok güveniyor. Şimdi gelin, tabii sadece burada bitmiyor. Ben sadece bunları burada bakmıyorum. Burada baktıktan sonra tabii ki ben trader'ım. Bunlara bakalım ki gerçekten hareketleniyor mu? Onun için ne yapıyoruz? Geliyoruz biz buraya. Bu hisselere tek tek bakıyoruz. Ne zaman yatırım yapabiliriz? Şunu kapatayım ve hemen ilk hissemize bakalım. Anadolu Efes. AFS. Şimdi AFS açtığım zaman vadeli değil, spot piyasaya baktığımız zaman nerede bakıyorum? Bırakın, burası gerçekten çok önemli. Çünkü her piyasa bir trader, herkes böyle düşünmeli bence. Yatırımcı da böyle düşünmeli, trader değil. Her piyasa ne alınıp satılıyorsa dolara karşı alınıp satılır arkadaş. Yani bunu mutlaka aklının bir yerinde bulundur. Onun için ben Anadolu Efes'i bak ne kadar yükseliyor şu anda, görüyor musunuz? Bayağı bir trende girmiş. Ama ben bunu dolar olarak baktığımda Anadolu Efes'in şu andaki halini görüyoruz değil mi? Ne kadar düşük, yani neredeyse 2013'teki 17 dolarlık zirvesinin şu anda 3.8 olarak diplerinde. Peki Madem bu kadar iyi yatırım yapan bir firma niye buralarda geziyor? İşte artık yavaş yavaş sanırım toplanması <laughs> gereken yerlerde geziyor gibi düşünüyorum. Yani en azından cazip, en azından alınıp tutulabilir. Yani riski daha düşük bir şirket olarak görünüyor. Ama görüntüde görünüyor. Tabii kesin mi? Değil ama en azından yatırım yapılabilecek benim için ideal yerlerden bir tanesi. Peki ne zaman yatırım yapabilirim ben buna? Ben şöyle bakarım buna. Örneğin diyelim ki şu tepeleri görüyor musunuz? Uzun, uzun bir zamandır 2018'den beri yaklaşık olarak 4 doları Anadolu Efes geçemiyor. Ben burada ne yapıyorum? Buraya kendime güzel bir şöyle ne yapabilirim? Kendime bir direnç, önemli bir direnç noktası çizdim. Anadolu Efes burayı 2018, 2019, 2020 ve daha sonra şimdi yeni yeni de 2023'te geçmeye çalışıyor. Tıpkı bakın burada zaten yapmışız. Tıpkı bakın burada olduğu gibi ve burayı şöyle de büyütebiliriz. Burayı geçtikten sonra artık ben alım için buralarda Anadolu Efes'i düşünürüm. Ona geliyorum. Tabii bu tamamıyla benim tercihim. Yatırım kararı kesinlikle değil. Bakın arkadaşlar ben hiç kimseye bir tane hisse senedi alın veya satın demiyorum. Sadece ben grafiği yorumlarım burada. Daha sonra da çünkü herkesin alım satım planı farklıdır. Bakın benim alım satım planı eğitimlerime gelirseniz sapan veya dip piptir. Ve ona göre bir alım satım planı gelirim. Tamam, burayı kırdıktan sonra da nasıl alacağız? O da çok önemli. Ama en azından burayı kırdıktan sonra yatırımcıysanız, siz trader değilseniz alırsınız, beklersiniz gibi gibi. Tabi alırsanız o da ve almaya da bilirsiniz. Yani bu her anlatılana gidip zart diye almayın sakın ha. Öyle bir dünya yok yani. Ben şimdi burada burayı kırdıktan sonra tıpkı şurada olduğu gibi burayı kırdıktan sonra artık alımı düşünürüm ki fiyat yaklaşık olarak 4 dolardan görüldüğü gibi 17 dolara çıkmış ama dolar bazlı. Bakın unutmayın, dolar bazlı. Dolar bazlı analiz yapmak çok önemli. Şimdi ben size mesela Aselsan'ı açayım. Aselsan'ın 2017'deki çıkışını görün. Mesela diyelim ki nerede açıyoruz? Bakın Aselsan gümbür gümbür gidiyor değil mi? Şimdi baktığımızda Aselsan'a şöyle dolar bazlı baktığımızda 2017'de 3 dolara kadar çıkmış. Şu anda hala 1,5 dolarda bile değil. Yani yarı parasını kaybetti buraya giren yatırımcılar. Hadi diyeceksin ki Aselsan nasıl kaybetti? O kadar para kazandı. Ona öyle bakmayın. Şimdi şöyle baktığımızda yani hani senetleri böyle incelemeniz lazım. Şimdi ben buraya ikinci ekranımı koyayım. Bir de oraya ikinci ekranımı da örneğin dolar TL'yi koyalım. 2017'de Aselsan'ın burada neymiş? 6 Kasım 2017. Dolar 6 Kasım 2017'de ne kadarmış örneğin? Ona bir bakalım. Bakın bu videom çok önemli. İyi yatırımcılar bunu seyretmesi lazım. 2017 Ekim Kasım'da dolar ne kadarmış? 3.80. Şimdi ne kadar dolar? 28.66. Yani 28 66 bölü 3.80 yaptığında dolar 7,5 kat artmış ama Aselsan TL bazlı 7,5 kat artmış mı ona bakmak lazım. Aselsan burada 11 lirada 7,5 kat TL bazında 7,5 kat artsa ne olur? 11 7 kat artsa 77 liraya tekabül etmesi lazım ama Aselsan hala 77 liralara gelmemiş. Demek ki Aselsan yatırımcısı şimdiye kadar 2017'den beri bir de enflasyona da yenildiler. TL'ye çeviriyorsunuz çünkü parayı. Enflasyon yani o zaman arabasını satıp giren adam açıkça söyleyeyim ben şu anda ne durumda olması lazım? Arabanın kolunu alamıyor gibi durumda olması lazım. Onun için dolar bazlı bakmanız çok önemli. Böyle de yapmayayım ya, kızıyormuş gibi. Ya artık ya o kadar seyrediyorsunuz videomu ya, düzgün yatırım yapın en azından. Herkes trader olamaz belki bizim gibi ama iyi bir yatırımcı olmak zorundasınız. Çünkü yatırım yapamazsanız, tasarruf ediyorsan, yatırım yapamıyorsan paran eriyordur. Yani %5 olsun mevduatın üstüne, yani enflasyon üzerinde %5 getir, gene getir. Hiç fark etmez. Yani enflasyonun üzerine mutlaka çıkman için piyasaları böyle incelemen lazım. Tekrar dönelim biz Akçans'a, ona bakalım. Akçans'a bakalım. Dolar bazlı bakalım. Çok mu yüksek, çok mu düşük? Baktığımızda dolar bazlı neredeyse 2006, 2007, 2013, 2014 tepesine gelmişiz. Tabii bir hikaye vardır. Bunu tabii ben temel analiz yapmadığım için bir hikayesi var ve şu an için gibi hani burayı kırarsa belki alınabilir ama şu an için pahalı gibi görünüyor bana. Hemen değiştiriyorum. Mesela diyelim ki Garan'a bakalım hızlı hızlı. Garan'a baktığımızda bu da son olsun. Siz daha sonra kendiniz inceleyin. Bakın Garan'ı incelemem önemli burada. Burada dolar bazlı baktığımda Garan, bakın görüyor musunuz? Şimdi 0.76'ya kadar dolar bazlı düşmüş. Yani 76 sent gibi duruyor. Bakın burası neresi? 2008 krizi. Anlatabiliyor muyum? Şu anda bankacılık neredeyse krizin seviyelerinde geliyor. Ve faizler ne durumda? Herkes faiz arttırımında birbiriyle yarışıyor bütün ülkeler. Bu ne demek olur? Bankalar zaten zarar ediyor. Çünkü bankaların en büyük kar ettiği yer tahvil piyasalarıdır. Şimdi banka şu anda tahvil topluyorsa işte Eurobond gibi işte dolar bazlı tahviller, çünkü faizler yüksek. İlelebet 10 yıl, 15 yıl, 20 yıl çünkü bunların faizini kazanacaklar. Örneğin diyelim Türkiye'de şu anda 10 yıllıklar neredeyse 28 civarında geziyor burada göründüğü gibi. Yani şimdi bankalar diyelim ki buralardan tahvil topluyorsa ileride faizlerin düştüğü zaman banka kar eder. O zaman ne olur? Banka burada yatırımcısını, buralardan toplayan yatırımcısını güldürmeye başlar. Çünkü şuradaki durumu da iyi. Fiyat kazanç oranı, işte halka açıklığı, piyasa değeri, defter değeri. Peki analiz olarak bakalım ne zaman alınabilir benim için gibi gibi. Şimdi devamlı düşen bir piyasa var. Tekrar baktığımızda buraya bakın. Şimdi burada şu fiyatı görüyor musunuz? Şurası mesela örneğin diyelim 2018'deki fiyat hiçbir zaman geçilmemiş ve hala geçilmiyor. Ben buna yatırım yapacağım ama şu anda biraz erken gibi duruyor benim için. Ne yapabilirim ben buraya? Şöyle bir en son artık direnç bölgemi çizerim. Şöyle direnç bölgesi dolar bazlı. Örneğin diyelim ki 2 liranın üstüne kırdığında gibi gibi. Bakın burada mesela görüyor musunuz? Şurayı kırıyor. Mesela şu tepeyi ne zaman yapmış? 2000'de yapmış. Kırdığı nokta ne? 2005. Arada 5 sene var. Daha sonra ne yapıyor? Ondan sonra patlayıp gidiyor. Burada da şu 2 dolar seviyesini kırar ve buralarda durmaya başlarsa o zaman ben yavaş yavaş artık yani bankacılık sektörüne yavaş yavaş girerim. Benim yatırım tarzım bu olur uzun vadeli olarak. Bakın trader başka. Ben trade ederken orada kaç defa girip çıkarım. Yani o dalgaları yakalamak için sisteme bağlı. Orası benim işim. Ama yatırımcı da en azından bu şekilde düşünürse olası riskini azaltmış olur. Hani Warren Buffett'ın da dediği gibi riskimizi ne kadar az tutarsak kazancımız ilelebet, yani ortalamada ileriki yıllarda daha çok olur. Onun için bunlar daha risksiz sanki bir hisse senetleri gibi görünüyor. Dediğim gibi siz gelirsiniz burada. Burası bedava bir yer olduğu için dediğim gibi ben buradan anlattım. Tabii bunları alabildiğiniz başka enstrümanlar varsa verileri çekebildiğiniz siz oradan da bakabilirsiniz ama ben bu şekilde analiz yapıyorum. Son olarak da Vesp'ye bakalım. Vestel. <clears throat> Şöyle de Vesp'ye bakalım. Son bir inceleme. Bu TL bazlı uçuyor kaçıyor ama bir de dolar bazlı bakalım Vestel'e. Bakın dolar bazlı baktığımızda 2021 dipleri zaten denenmiş ve buralarda hala zorlanıyor. Yani bir yatay piyasada ama ortalama olarak da hani 2021 tepesine bakın görüyorsunuz 2021'de alan Vestel'i şu anda hala yarı parasını kaybetmiş durumda. Hani bu biraz daha yatayda, çok çok iyi durumda değil ama daha iyi olabilir. Burada da artık trade, tabii ben trade ettiğimizde buralardan yeni bir en yüksekler yapmaya başladığımda dediğim olası benim en iyi, yani kendi sistemlerimde en iyi demeyeyim de ayıp olur. Kendi sistemlerimde şuralarda trade etme ihtimalim var. En azından bu tepeyi görebilme şansım olabilir diye düşünüyorum. Çünkü olası burada baktığımızda Vestel'in de gene halka açıklık oranı çok az. Yani ortalamanın biraz üstünde, yine %20'si dışarıda. Yavaş yavaş belki topluyorlardır. Geri alırlar belki. 15'e falan düşürürler. Çünkü öyle gözüküyor şeyinde, <laughs> grafiğinde. Büyümesi de güzel. Fiyat kazanç oranı da güzel ve piyasa değeri, defter değeri de gayet ortalamanın üstünde güzel. Yani ben bu şekilde analiz yapıyorum. Umarım sana da yardımcı olmuştur. Tabii aynısını yap demiyorum. Sen kendin de buna bir şeyler katarsın diye düşünüyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Olasılık ve şans hep senden yana olsun. Bu arada daha profesyonel kendini geliştirmek istiyorsan eğitimlerime de beklerim. Allah'a ısmarladık. Bay bay.